Etrafta gezip dükkanın raflarından eşyaları alan birini gördüm. Neler oluyor böyle?
Merhaba. Paraya ihtiyacım var. Dün evden atıldım. Annem beni evden kovdu. Bunlar için ne verebilirsin?
Süpürgeyi nereden buldun?
Annemin bodrumundan aldım.
Gerçekten nereden aldığını sor.
Annemin bodrumundan işte.
Bana süpürgeyi aldığın yeri söyle.
Annemin bodrumundan işte. Başka nereden alabilirim aptal herif?
Anlamadım. Bana ne dedin?
Aptal herif.
Beni aptal mı sandın? Etraftan topladıklarını görmedin mi sanıyorsun?
Sana ne? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın kel kafa? Ki?
Asıl sen ne yapacaksın?
Ağzından çıkanı kulağın duymuyor senin kel kafalı yaşlı herif.
Götür.